Evet, herkese selamlar arkadaşlar. World Conqueror 4'ten kaldığımız 1980 save'inden devam ediyoruz. Türkiye. Evet, gördüğünüz gibi harita. Rusya çok büyüdü. Rusya bu kadar büyüyeceğini tahmin etmiyordum. Biz bayağı güçlendik. Şey çok güçlendi. Bunlar kimdi lan? Irak. Irak halkı çok güçlendi. Baksanız arkadaşlar. Çin'den toprak koparttı. Benim burada bir tane generalim var. Bunu nereye göndersek? Oo, bununla kapıştırayım mı? Gerçi adam ölmüş zaten. Ya da üstte buraya bunların yanına göndereyim. Bunlara destek atsın. Yoksa ölecek bizim adamlar. Şuraya asker göndermeye devam edelim. Berlin. Ulan Berlin'i alsaydık güzel olurdu be. Bak buranın defansını düşürmüşler. Hemen buraya üçlük bir tank. İnönü. Bunları oynatmışız. Şu air'ları hareket ettirelim. Topçuları. Zürich. Tanklara hareket. Evet. Bakalım. Şurada denizaltıyı oynatalım. Aa bak bu aşağısı varmış lan. Bunu geri çekelim. Bununla gireriz oraya. Evet. Şu aşağısı bizim. Şuraya da bir tane şey mi koyalım? Roket sistemi. 22. turdayız. Oo, İnönü gidiyor. İnönü'yü kaçırdı. Brüksel'i de alalım. Burada çok fazla düşman şeyi var ya. Aa, neden ona gemisi var. Ve generalleri de var o gemilerin. Buralarda sıkıntıdayız. Rusların gemi üretmesi lazım. Ya da bizim burada paso gemi üretmemiz lazım. Ama bizim gemi üreteceğimiz yer yok.
Aslında şurayı alabilsek var ya çok güzel olur. Buradan durmadan gemi çıkartırız. Ya da şu aşağıyı şurayı alacağız. Paris'in orasını. Hemen gemilerimizi şuraya doğru hareket ettirelim. Aga be. Hemen oraya bir tane paraşütçü indirelim. Ve Marsilya'da bizim. Lan Zürih'te bir alamadık ya. Şunu öldürelim. Hadi öl. Adamsın. Generallerimi de kaybetmek istemiyorum. Canlarını dolduracağım çünkü. Hemen buraya dönüyoruz. Bir tur sonra orada bizim general. Hemen oraya destek. Bunları saldırtmayacağım. Dursun onlar. Burası ne alemde? Burası bizim alemimizde. Hadi bakalım. Oo, Afrika'nın yarısı bunların lan. Yarısı Mısır'ın, yarısı bunların. Birazcık da biz kapmışız kenarından işte. Biraz araba çıkartalım. Dur. Hemen geçme. Bir bakalım böyle. Tamam, geçebiliriz. Generallerimizi şeye koymadığımız sürece sıkıntı olmaz. Yeniyi bu arada Ankara'ya götüreceğim. Oo, buraya almamız çok zor ya. Bu arada Paris'i alıyoruz. Çok güzel. Şimdi buraya da bir tane büyük tank çıkartalım.
Abi şu salakları görüyor musunuz arkadaşlar? Denize inmişler. Bunlar denize inince savunmaları yok oluyor. Bakın bunun savunması 26. Bu generalin savunması 0. Bu da demek oluyor ki <clears throat> adamın vuracağı 100 demecin bu 26'sını savururken bu hiçbirisini savuramayacak ve 100 yiyecek. Böylece kendini öldürtmüş olacak yani. Bu ne lan burada? Bu arada aşağı Marsilya'yı almıştık. Şuradan çıkarttım. Aha. Alamadı ya lan. General Rommel bunun ikisini alır. Sen kankam git 4 Toulouse'u da al. Tunus'u al anasını satayım. Diyemedim adını. 91. Yalnız var ya, Mısır burayı fena baskılıyor ha. Oğlum bu askerleri buraya getireceğine bu kıtayı alsana lan salak. O orada kalsın. Bir tane de motorize piyade birliği üretelim. Bir askerimizi indirmiş. Biz de onu indirdik. Hadi bakalım. Irak'a bak, Irak'a fena fena şey yapıyor ha, baskılıyor. Buraya alır mı acaba? Bakın buradan da milletlerin para değerini ölçebiliyorsunuz. Kimsenin parası yok. İtalya'nın bir 200 lirası var. Bir de bize bak, 1710 liramız var. Neyse. Almayacağım yani. Adamların bir karış yeri var, orayı da ben almayayım. Ama Kopenhag'ı alırım.
Peki burası çok güzel. Hani keşke silme olsa var ya. Aha, aha. Tamam öldürdüm tamam. Hemen denizaltı aga. Bunları denizaltı çok vuruyor. Bu ne lan burada? Allah Allah. Şunu hemen yok edelim. 14 ne lan? Al kanka. Bayağı pahalıya patladı da bize. Ya bu askerleri göndermek istemedim çünkü askerler onu öldüremez. Ve Zürih'i de aldık. Ya düşmanın içinden geçtik. Yalnız bu adam da ölüyor. Çok da güzel yere koydum ha anasını satayım. Tam düşmanın kalbine. Tam oraya saldıracak düşman yani. Ölmedi gitti ya. İndirdik. Sıra şunu indirelim. Güzel güzel. Bizim gemiler buradan geliyor ya. Şurayı müttefiklerin almasına yardım edelim. Artık orayı da alın kanka ya. Dağları kim koydu oraya ya? İşte bunu ilerletelim. Oğlum şu adamı hala öldüremediler. Bak adamın 4 canı var, 104 vuruyor ya. Böyle bir şey yok. Bu adamın 487 var, 105 vuruyor aga. Yani aradaki farkı görebiliyor musunuz? General farkı işte. Bak benim generalde 161 vuruyor. Evet be. 177 vurdu. Şimdi kaç vuruyor? Şimdi 176 vuruyor. Çünkü morali yükseldi. Birisini öldürdü ya, kıçı kalktı. Evet. İnönü. Kaç lan?
Bu arada şunu da yok etmemiz lazım ya. Eğer onu yok edersek, gerçi şuradan adam atarlar oraya. Şuraya da hemen topçu koyalım ya. Tamam, devam. Lan bir alamadınız şuraya ya. Allah'ım ya Rabbim, Allah'ın sığırları. İlla ben mi alayım ya? Hemen Guardians'ı şuraya koyalım. Buradan can yenilesin. Lazerimiz de gelmiş. Taptaze sıcacık. Fırından yeni çıktı. Evet, bak buraya saldırıyor. Bunu indirelim. Buradaki birlikler. Ya sen o birliğini niye geri çeviriyorsun ya? Saldırsana kardeş. Aa, buraya saldırıyor. Güzel. Evet, şuranın başkentinde. İspanya'nın başkenti. Şuraya bir saldıralım. Çok güzel. Hemen bir uçak. Yalnız fark ettiniz mi bak. Yo, öyle mi oluyor lan? Yo. Oğlum İspanya'nın başkentinin niye adı yok lan? Herkesin adı var. Barcelona, Lisbon, Sevilla. Real Madrid yok. Real Madrid. Madrid yok. Oo, bunu buraya koymayalım. Bunu orada var ya delik deşik ederler. Hop, buraya da alıyoruz. Kanka şunu öldürün be. Adamsın. Kral da buradan bu gemileri vursun. Arkadaşlar bunun kullandığı taktik Blitzkrieg. Kendi ürettiği taktik bu arada adamın. O kadar hızlı vuruyor ki düşman vuramıyor yani. Gizli saldırı. Vur kaç, vur kaç. Dur şunu şuraya koyayım da buna vursunlar ya. Hemen topçuyu ilerletelim. İnönüm nerede? İnönü kaç. Topuk.
Burası tamam. Buraya bakalım. Tamam. Ya bunlar çok yani bir iş yapıyormuş gibi gözüküyorlar ama bir yere alamıyorlar. Evet, burada da videoyu bitirelim artık. 15 dakika oldu. Şurayı da oynattık. Buraları oynattık. Tamam. Videoyu bitirebiliriz. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir dahaki bölüme görüşmek üzere.